Milyonuncu defa çekiyorum bu videoyu. Umarım bu sefer çekebilirim çünkü artık yoruldum. Herkese yeniden merhaba. Kitap Gezegenime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mart ayında okuduklarımı yorumlayacağım. Hadi başlayalım. İlk kitabım Konuş Benimle. Konuş Benimle hakkında ayrıca bir yorum videosu daha yapacağım. Fakat bu videoda da birazcık konusuna değinmek istiyorum okumayan arkadaşlarımız için. Kitapta Melinda'nın yaz tatilinde geçirdiği bir travmadan bahsediliyor. Travmadan kimsenin haberi yok. Ne ailesinin haberi var, ne arkadaşlarının haberi var. Zaten arkadaşları artık Melinda'ya pas vermiyor, onunla konuşmuyorlar. İyice dışlıyorlar Melinda'yı ve Melinda bu dışlanmışlığı kabul etmek zorunda kalıyor ister istemez. Bunun sonucunda Melinda daha depresif ve içine kapanık bir kişiliğe bürünüyor. Bu bence Melinda için iyi bir şey değil. Melinda kendini ifade etmeliydi kitapta fakat yapmıyor. Herkesin bu kitabı okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü etrafımızda böyle insanlar var ve biz farkında bile olmuyoruz. Umarım sizler de bu kitabı okuyup beğenirsiniz ve dersler çıkarırsınız. İkinci kitabım Vakolda. Vakolda benim için birazcık sönük bir kitaptı. Neden? Çünkü 200 sayfaya her şey sığdırılamamıştı bence. Yine de kitabın inceliğine karşın, şöyle göstereyim kitabın inceliğini. Kitabın inceliğine karşın içindeki olaylar bir nebze iyi anlatılmış diyebilirim size. Kitaptan bahsetmek gerekirse 2. Dünya Savaşı bitmiş, Almanya yenilmiş ve Almanya'daki Nazi subayları, Nazi doktorları kaçmak zorunda kalmış. Josef Mengele'den bahsediliyor bu kitapta ve Josef Mengele de Arjantin'e kaçmış bir doktor. Düşünüldüğü gibi Josef Mengele öyle çok sürünmüyor orada. Hatta zenginlik ve bolluk içerisinde yaşıyor. Bir gün Lilith ve ailesiyle karşılaşıyor. Lilith de anomali olan bir çocuk. Ailesi saf ırk olmamasına rağmen Lilith renkli gözlü ve sarışın. Diğer kardeşleri de aynı şekilde sarışın ve renkli gözlüdür. Bu da Jos'un dikkatini çekmektedir. Soğuk, hesapçı ama son derece çekici olan Jos aileyle arkadaş olur ve bu şekilde hem Lilith'te hem de diğer çocuklarla deney yapmaya devam eder. Kitabımız bu şekilde gidiyor. Kitabın sonunu beğenmedim. Aklımdaki soru işaretlerinin hiçbirine yanıt bulamadım. Çünkü hani ne oldu? Ondan sonra nereye gitti? Nasıl kaçtı? Nereye kaçtı? Hiçbir şekilde bunların cevabını bulamadım. Fakat yine de kitabı beğendim. Üçüncü kitabım Kazananın Laneti. Kestrel bir generalin kızı olarak ayrıcalıklı bir hayata sahiptir ve bunu dibine kadar kullanmaktadır. Kestrel aslında hayatından memnun değildir. En azından bazı bölümlerinden. Mesela babasının onun asker olmasını istemesinden hiç memnun değildir. Hatta bundan sürekli karşı çıkmaktadır. Bir gün pazarda gezinirken köle pazarında Arin'e rastlar ve onu satın alır. Aslında başlarda kitapta diyorsunuz ki hani işte zengin kız fakir oğlan klişesi olacak. Fakat kitapta hiçbir şekilde öyle olmuyor. Evet, ilk birkaç bölüm o şekilde devam ediyor. Hatta ben dedim ki ya böyle devam edecekse hani aldığı övgülerin hiçbirini hak etmiyor bu kitap demiştim. Fakat öyle devam etmedi. Hatta okuduğum en iyi distopyalardan biriydi diyebilirim. Çünkü kitapta öyle vıcık vıcık aşk sahneleri çok fazla değil. Ve bu benim için bir distopyada olması gereken. Distopya sonuçta kötü bir dünyadan bahsediliyor ve biz o dünyanın içine giriyoruz. O aşkın içine değil sonuçta. Biz eğer aşk okumak istesek bir romantik kitap okurduk.
Kitabımızda Kestrel'in ve Ari'nin aşkını okuyoruz. Evet, doğru. Fakat daha çok distopya, distopik olaylara, distopik olaylar neyse artık onlara daha çok yer verildiği için bu kitabı diğer distopyalardan daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Dördüncü kitabım Kuralsız. Kuralsız aslında benim Wattpad'den takip ettiğim bir kitaptı. Fakat kitaplaştırılınca şöyle bir soru işareti beliriyor kafamda. Biz bu kitapları, daha doğrusu yani Wattpad'den basılmış kitapları Wattpad kitabı olarak mı değerlendirmeliyiz yoksa basılmış bir kitap olarak mı değerlendirmeliyiz bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, Wattpad'de çok güzeldi. Çerezlik bir kitaptı. Okunabilirdi. Kafa dağıtmak için iyi bir kitaptı falan falan falan. Fakat basıldığında çok da iyi değildi açıkçası. Çünkü kötü çocuk ve iyi kız hikayelerinin anlatıldığı daha güzel kitaplar var. En azından benim için var diyebilirim. Ortalama bir kitaptı diyebilirim bu kitap için. Wattpad'de okurken daha çok sevmiştim. Biraz hayal kırıklığına uğramadım desem yalan olur. Konusuna değinmem gerekirse aile baskısından bunalan Alice kuzeninin de isteğiyle birlikte kehanete tanışır. Kehanette Mesih Dinçer'le karşılaşır ve onlar aşık olurlar. İşte kötü çocuk, iyi kız birlikte mutlu mesut bir hayat yaşıyorlar kısacası. Bu bir seri. Daha ikinci kitabı çıkacak. Üçte çıkar belki, onu bilmiyorum. Çünkü ikinci kitabı sanırım şu an Wattpad'de devam etmekte. O neydi? Umarım sizler okursunuz ve beğenirsiniz. Çünkü ben Wattpad'de beğenmiştim. Son kitabım ise Karma Karışık. Karma Karışık'ta zengin, yakışıklı, üstüne üstlük bir de kendini beğenmiş Drew Evans ve hırslı, tuttuğunu koparan Catherine'in hikayesini okuyoruz. Catherine, Drew'un babasının finans bankacılığı şirketinde çalışmaya başlıyor ve o günden sonra rekabet had safhaya vuruyor. Biz sadece aşk okumuyoruz. Aslında bir yerde rekabetin neler yaptırabileceğini de okuyoruz. Bu kitap romantik komedi tadındaydı açıkçası ve ben çok beğenmiştim. Eğer siz de böyle çok sıkıcı bir kitap okuduktan sonra Reading Slump'tan çıkmak istiyorsanız Karma Karışık'a göz atabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.